Evet arkadaşlar, bugün köpeklerimizi yıkadık. Hepsi pırıl pırıl oldular. Onunla alakalı bir video çektim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like ve yorumları unutmayalım. Çünkü bayağı bir alnımdan ter aktı bu video için. İnşallah beğenirsiniz. Köpekler hakkında, video hakkında yazmak istediklerinizin hepsini videonun sonuna yazın. Evet, şimdi videoya geçelim. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün köpeklerimizi banyo yapacağız. İlk Ceza ile başlayacağız arkadaşlar. Şu anda durumdan pek memnun değil çünkü Ceza pek banyoyu sevmez. O yüzden zincirle bağlamak zorunda kaldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda tüyde ve inanılmaz derecede kaşınıyor. Ama bit pire yok arkadaşlar. Yani tüyde olduğu için tüyleri kaşınıyor. Dur kızım. Videomuzu trolleme. Bekle. Çok kötü bir pozisyona geçtim bu arada. Dur çekil şöyle dön. Dön şöyle. Otur. Sit. Ceza. Ceza. Sit. Ceza. Sit. Aferin. Aferin kızıma. Şimdi arkadaşlar <laughs> öncelikle böyle büyük köpekleriniz varsa bunları bahçede yıkamanız daha doğru olur. Çünkü küvetinizi tüy içinde bırakırlar. Banyonuzu tüy içinde bırakırlar. Dolayısıyla bahçeniz varsa bahçede yapmak daha doğru ama tabii bahçe yoksa mecbur evde yapacaksınız. İlk önce şunu söyleyeceğim. Her zaman söylediğim gibi daha önceki videolarda da. Köpekler arkadaşlar en fazla yılda bir defa yıkanır. Bu arada kedi geldi. Şuradan alttan bize <laughs> bakıyor. Ceza da kediyi gördü. Hayır kızım. Hayır, o seni izliyor, merak etti. <laughs> Videomuzu trollemeye geldi bu kedi. Gider misin kedicik? Neyse. Yani anlamıyorum. Kedicik buradan bakıyor. Allah'ım. Ceza da sinir oldu. Neyse kaçmış. Gitmiş herhalde. Tamam tamam tamam. Bir şey yok kızım. Bir şey yok kızım. Kovdum ben onu. Biz daha fazla oyalanmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kediyi kovalıyorum ama kedi ikide bir gelip ne yapıyor bunlar diye bakıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi köpeğinizi yılda en fazla bir kere iki kere yıkayacaksınız. Daha fazla yıkamak yok. Çünkü derisindeki yağı ortadan kaldırırsınız. Tüy dökümünü maksimuma çıkartırsınız böylelikle. Biz de bu şekilde yapıyoruz. Her zaman arkadaşlar yılda bir defa yıkanacak. Belki bilemedin iki defa. Özel tüylere bakım isteyen ırklar vardır. Pomerian gibi, Yorkshire Terrier gibi. Bunların banyoları bazen ayda bir kere olabilir. Ama onun dışında arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle yılda bir kere olacak. İkinci kural, kesinlikle köpek şampuanı kullanacaksınız. Köpeklerin derisiyle insanların derisi bir değildir. pH farkları vardır. O yüzden arkadaşlar zaten bir tane şampuan alırsınız, tamam mı? Ve bu şampuan size, abartmıyorum, bir köpeğin ömrü boyunca iki kere falan şampuan alırsınız, yeter. Fazla kullanmayacaksınız. Aşırı böyle o temiz olsun falan diye. Yani kokuyu, tüyü dert ediyorsanız zaten köpek sahibi olmayın. Yani dediğim gibi bunlar önemli şeyler. Tamam bebeğim. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan biz işimize geçelim. Çünkü yıkamamız gereken 4 köpek var. Ceza ile ilk başlayacağız. En zoruyla ilk başlayalım dedim. Hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar önce ıslatmayla başlıyoruz. Köpeğinizi güzelce bir önce ıslatın. Burada dikkat edeceğiniz en önemli nokta kulaklara asla su kaçırmamak arkadaşlar. Dediğim gibi Cezar suyu çok sevmez. Banyoya alışkın bir köpek değil. Ama biz elimizden geldiğince onun yıkamasını yapacağız. Kafasına dikkat ettiyseniz dökmüyorum henüz. Şöyle dökeceğim arkadaşlar. Su kaçmaması için. Aferin kızıma. Ama çok itaatkar işte. Çok itaatkar olduğu için zorluk çıkarmıyor. Yani kaptan mesela inatçı bir köpek. Kofik çok inatçı bir köpek. Mesela rahmetli Tayyar'ım biliyorsunuz bu put gibi dururdu. Hiç şey yapmazdı. Şimdi kafaya dökerken dediğim gibi kulakları kapıyoruz. Baştan aşağı doğru döküyoruz arkadaşlar. Kesinlikle su kaçırmıyoruz. Arkadaşlar şampuanımızdan bu kadar kullanıyoruz. Daha fazla kullanmıyoruz. Sırt bölgesine şöyle. Sırt bölgesinden başlıyoruz. Sakın yapma Cezar, sakın yapma düşündüğüm şeyi. Fazla kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu anti alerjenik bir şampuan. Parazitlere karşı iyi gelen bir şampuan. İyice köpürtüyoruz. Şu anda halinden gayet memnun. <laughs> Biraz da ensesine koysam iyi olacak. Aslında Cezar şu zinciri çıkartsak çok süper olacak da işte seni zapt edemeyeceğimi bildiğim için kaçmaya çalışacaksın. Dolayısıyla arkadaşlar elinizden geldiğinizde köpeğinize dediğim gibi kimyasalı dayamamaya çalışın. Benim tecrübem budur. Kimyasal şeyler köpeklere fazla verilmemeli. Yani biz dış parazit falan yapıyoruz. Bundan sonra bu arada dış parazit ve iç parazit şeyi var. Ne denir? Uygulamam var. Onun videosunu ayrı çekeceğim tabii ki. Bu bakım videosu. Bak bakalım iyice. Evet, duruluyorum arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle diyor. Bu ne biçim köpek yıkamak? Hemen bitirdin. Arkadaşlar banyo köpeğin doğasında olan bir şey değil. Ha, köpekler ara ara nehirlere girer, kurtlar, şunlar bunlar. Ama su dediğim gibi bu hayvanın derisine zarar veren bir şey. Dolayısıyla da fazla abartmamamız gerekiyor.
İyice. <laughs> Bu arada Ceza'yı aldım alalı ilk kez yıkıyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Çünkü gerek yok. Yani Alman çobanlara çok şey değil ama bu yaz fazla sıcak geçti. Yani iyi bakıldığı sürece, temiz bakıldığı sürece onlar yalayarak zaten biraz bir şeyler yapıyorlar. Bir de Alman çobanın dediğim gibi yani diğer ırklar gibi değil. Çok sağlam tüy yapısı. Evet arkadaşlar, şimdi sıra tosunumuzda. Şimdi tosuna, kaptana başlamadan önce arkadaşlar bir ayrıntımız var. Kaptan bayrasofonik bir ırk. Yani ne? Basık burun. Dolayısıyla bunların önce arkadaşlar kırışıklık bakımını yapacağız ki temizlik daha güzel olsun. Ve burada şöyle bir ayrıntı var. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar yeni doğan bebek mendilleri kullanacaksınız. Şimdi ben ne yaparsam yapayım bunun gözyaşı lekesini temizleyemiyorum. <laughs> Yalnız bu köpek bildiğiniz bir dobişko, tamam mı? Yani bir ponçik. Yani bu böyle yatar girince. Bakın şu bölgeye dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu gözyaşı lekesidir. Bu basık burunlu köpeklerin çoğunda olur. Teriyerlerde falan da olan bir şey bu. Bunu istediğiniz kadar temizlesek de kalıyor. Artık ben de yani bıraktım temizlemeyi. Hayırdır, uykuya mı dalıyorsun? Prens. <laughs> Allah. Bakın ne kadar temizlersem temizleyeyim olmuyor. Ama asıl önemli olan burada ne biliyor musunuz? Şu kırışıklıklar. Bunları alacağız ki hayvana şey olmasın, pislik falan olmasın. Bir kalk bebeğim. Kalk bebeğim be. Biraz da şura. Uf, yani var ya kaptan bildiğin un çuvalısın ya. Gerçi kaptanın kırışıklıkları da tertemiz arkadaşlar. Daha önceki sahipleri çok iyi bakmışlar bu köpeğe. Yani bildiğiniz şeyinden falan eksik etmemişler. O yüzden hayvan yani hiçbir kırışıklık lekesi falan yok. Ha, ısır ısır elim ısır. Bir de böyle şakacılıkları vardır arkadaşlar. Kaptanın muzurlukları var. Arada bir beni bir tadıyor. <laughs> Yani benim lezzetime de bakıyor. Tabii asla şeylik yapmıyor. Gördüğünüz gibi gayet dobişko bir arkadaşımız. Yapabileceğimiz başka bir şey yok. Kırışıklıkları temiz. Biz bunu en iyisi yıkamaya başlayalım. Evet. Arkadaşlar kaptan halinden gayet memnun. Bana sahibi söylemişti, banyoyu çok sever demişti. Harbiden de öyleymiş. Bakın rahatlıyor. Gayet iyi geliyor. Totosuna kurban. Aynı kurallar kaptanda da geçerli arkadaşlar. Kulaklar kesinlikle su almayacak. Şöyle aşağı doğru tutacağız. Patilerini, her yerini, koltuk altlarını. <laughs> Mecbur her yerini çocuğunuz olunca dur yapma, yapma. <laughs> Yıkamanız gerekiyor. Evet, bu köpeklerin yıkaması çok daha kolay. Neden? Kısa tüylüler. Dolayısıyla da arkadaşlar çok bir sorun, dert olmuyor. Ama bu köpeklerde bir sıkıntı, bunların kurutmasına çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yaş yaş bırakırsanız mantara çok hassas köpekler bunlar. Dolayısıyla da kurumaya çok dikkat edeceğiz. Dur oğlum.
Bakın gözyaşı lekesi çıkmıyor arkadaşlar. Yani artık o öyle kaldı. Yapacak bir şey yok. Bana kalırsa çok kötü de gözükmüyor. Aferin oğlum. Otur oğlum. Otur. Otur oğlum. Bakın halinden memnun. Kaptana zorla bir şey yaptırmak zordur çünkü. <laughs> Daha fazla şey yapmadan şampuana geçelim arkadaşlar. Bekle. Bekle oğlum. Kaptan her şeyi yiyecek zannediyor arkadaşlar. Ne getirsem, ilaç getirsem, şu getirsem, bu getirsem yiyecek sanıyor. Dur oğlum, dur oğlum. Ona da şöyle bir sürüyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Dur. Köpürmüyor ya. Çok fazla köpürmüyor bu şampuan, niyeyse anlamadım. Neyse. Anti alerjik şampuan olduğu için biraz şeyle, belki yapısı o yüzden böyle olabilir. Biraz daha süreyim. Abi dur lan. Dur oğlum, dur oğlum. Dur oğlum kaptan. Genel olarak yoğrulmayı sever ama. Yani şey değildir. Ha dediğim gibi hiçbirinde dış parazit yok. Ama biz yapmak zorundayız. Köye gideceğiz çünkü böyle bir durum söz var. Bakalım Allah kısmet ederse. Dur. Dur babacığım. Dur Atto dur. <laughs> Yatma sakın. Vallahi pek köpürmedi şampuan, anlamadım ben de. Bunun Ceza'da köpürmüştü bakın dikkat ettiyseniz. Bunda çok az köpürdü. Hani az bir şampuan da sürmedim arkadaşlar. Bütün şişeyi boşaltmayacaksınız yani. Evet, durulayalım. Bu kadar yeter. Burada bir yarası var. Ona düzenli şey yapıyorum. Pansuman yapıyorum. Batikon ve şeyle, Fucicort'la. Geçti arkadaşlar. Şimdi birazdan onu da yapacağım. Evet, iyice siliyoruz arkadaşlar. Aynı Ceza'yı da sildik. Oraları çekmedik herhalde. Çekmeyi mi unuttuk? Ceza'yı da sildik. Arkadaşlar silmek hayati önem taşıyor. Kuru kuru bırakamayız değil mi kaptan? Şu tipe bakın. <laughs> Tipe bak. <laughs> İyice. Şimdi de benim sıra küçük prensesime geldi. Küçük prenses. Bunun adı Küçük Prenses arkadaşlar. Acayip tatlı bir şey. Kadife artık çok tatlı oldu bu arada arkadaşlar. Şimdi aynı kaptanı yaptığımız gibi ona da arkadaşlar aynı şeyi yapmamız gerekiyor. Otur Kadife. Şşt, otur. Otur. Aferin. Çak patiyi. Çak. Pati. Kadife. <laughs> Aferin. Şimdi arkadaşlar gene dediğim gibi yeni doğan bebek bezi kullanıyorsunuz. Kadifeden pislik çıkacaktır. Çünkü çıkıyor arkadaşlar. Kadife'ye ne yaparsam yapayım çıkıyor. Alacağız. Gördüğünüz gibi paglarda daha fazla oluyor arkadaşlar bu. Bunu gözlemledim yani. Bakın çıkan pisliği görüyorsunuz. Şurada kap çapağı var, onu da alalım. Kesinlikle dediğim gibi arkadaşlar bu hayvanlar çok hassas. Yani bunlara kullanacağınız malzemeyi seçerken çok dikkat edeceksiniz. Bakın bunu atıyoruz. Yenisini alıyoruz. Ama benim başıma maşallah diyeyim, şeytan kulağına kurşun, daha hiçbir şey gelmedi parkta. Yani alabildiğimiz kadar alıyoruz arkadaşlar. Tertemiz ediyoruz. Bir de arkadaşlar kulağı alıyoruz. Şöyle şu kulağın şu bölgesini alın. Zaten temiz yani, pek bir şey yok. Bakayım şöyle içine. Dur kızım. Dur Kadifem. Canın acımasın, dur. Çekiştirme kulağını. <laughs> Ben çekmiyorum, sen çekiyorsun. Hı, bak tertemiz edeceksiniz şöyle arkadaşlar. Aynısını bir de buna. Zaten temiz yani, dediğim gibi bir şey yok kulağında. Kulak uyuzu, kulağa su kaçması, böcek ısırıkları vesaire, bunlar sıkıntı şeyler. Aha, tertemiz oldu kulak. Gör çıkan şey bu kadar. Şimdi sıra banyoda. Evet arkadaşlar, Kadife'yi de başlayalım yıkamaya. Suyumuz, bu arada suyumuz arkadaşlar doğalgazdan geliyor. Yani soğuk suyla yıkamıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle buz gibi suyla, ne kadar sıcak olursa olsun köpeğinizi yıkamanızı ben tavsiye etmiyorum. Hele bu küçük paglarsa. Kadife'nin hamile olma durumu da olabilir arkadaşlar. O da bir şey. Bu arada dediğim gibi bu banyolardan sonra bu hayvanlar iç dış parazit ve de normal aşı zamanlarına gidecekler. Onları da çekeceğim. Kuduz karma zamanları da geldi çoğunun. İyice ıslatıyorum. Kadife de banyoyu seven bir köpek arkadaşlar. Alışık bir köpek. Öyle zorluk çıkartan bir köpek değil. Zaten tertemiz bir köpek. Tüy yapısını çok beğeniyorum Kadife'nin. Çok düzgün bir tüy yapısı var. Bakın dikkat ettiyseniz. Yani böyle tertemiz. Şimdi gene kulakları indiriyoruz.
Hı. Aferin kızıma. Uslu uslu durur. Benim kızım artık o deli günlerini bıraktı arkadaşlar. E tabi normal. 6 yaş yani, boru değil. <laughs> Artık geldiğinde tam bir manyaktı. <laughs> Uy, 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 şu suratı bir çeker misin? Şu suratı bir çek. Allah'ım böyle bir surat yok. Böyle bir surat yok. Patişlerimizi de yıkayalım. En güzel banyo yapan köpekler genelde küçüklerdir arkadaşlar. Çünkü alışıklar. Yani şeyler böyle. Evet arkadaşlar. Dur, dur kızım. Şöyle ona da bir kürümüzü uygulayalım. Hayret, kaptan da niye köpürmedi de? Kaptanın tüyleri daha kısa ama ondan köpürmedi arkadaşlar. Bakın bunda da köpürdü. Kadife ile şeyin tüy yapısı hemen hemen aynı kaptanın ama paglarınki İngiliz Bulldog'dan bir tık daha uzundur arkadaşlar. Kuju. <laughs> Rahatlıyor mu kuju? Hı? Hayırlı günler. Tayyar da olsaydı onu da yıkasaydım şimdi keşke. Gel kızım. Şu hareketten çok hoşlanırlar. İstemsizce arka bacak hareket eder arkadaşlar. Kucu. Tamam. Evet, duruluyoruz arkadaşlar. Bu şampuan bence antialerjik olduğu için böyle fazla köpürmüyor. Özellikle dedim yani bakım şampuanı alayım dedim. İyisinden. Bu şampuanlar biraz daha ücretleri pahalı oluyor arkadaşlar. Çok değil de. Yani arada bir 100 lira falan oynuyor. Ha dediğim gibi ömür boyunca en fazla 2 şampuan kullanmakta fayda var. Ha bilemedin 3. Artık denize girerse falan filan değişir o işler. Arkadaşlar pagları sildikten sonra ekstradan kurutmak gerekiyor. Çünkü bu köpekler dediğim gibi ekstra hassas. O yüzden kurutmak en doğrusu. Aşağı çünkü benim serin bu arada. Yazları çok serin oluyor. Tamam mı? O yüzden mutlaka kurutacağız. Şimdi zora geldik. Bu çakalı yıkayacağız. Ele avuca sığmayan bir çakal gördüğünüz gibi. Ya karakter arkadaşlar. Gerçekten köpekler karakter karakterdir. Ha ırkların genel bir karakteri vardır. Ama bunun gibiler bildiğiniz değişik bir şeydir. Gel buraya. Otur.
Kaptan sinirlendi bir şey, neyse. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kırışıklık temizleyeceğiz. Bakalım Kofi'nin kırışıklıklar nasıl, ne durumda? Hiçbir şey yok. Tertemiz. Evet. Kofi'nin de sahibi iyi baktı arkadaşlar Kofi'ye. Özendi. Gördüğünüz gibi özenilen köpekte çok kırışıklık şey falan pislik olmuyor arkadaşlar. Şeylik olmuyor. Yani şey yapılmıyor ama şöyle bir durum da söz konusu. Kadifenin kırışıklığı Kofik'ten daha fazla arkadaşlar. O yüzden. Yoksa Umut da benim arkadaşım da çok sağlam bakmıştır bugüne kadar. Ama ilk başta bakıldığı yerde bazı şeyler başlamış zaten onda. Gördüğünüz gibi şuradan tutuyorum yanağından. Bu arada bir şey olmuyor yanağından arkadaşlar. Bol bol deri var. Merak etmeyin, öyle zapt ediyorum. Evet, biraz da kulak. Dur bakayım. Dur. Dur yakışıklı. Kulak tertemiz. Bekle. Evet. Suyumuzu ısıttık. Kapat. Onu kapat. Çok. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Suyumuzu sıcak tutuyoruz ki arkadaşlar, yaz da olsa ılık tutuyoruz yani. Hayvanımız şey olmasın, üşütmesin yani. Çünkü bunlar üşütebiliyor. Evet, Kofik de gördüğüm kadar, bu Kofik'i bir arada ilk yıkayışım. Kofik de gördüğüm kadarıyla arkadaşlar suya alışık, yıkanmaya alışık. Gördüğünüz gibi sabit bekliyor. Hiç şey yapmıyor, sorun çıkartmıyor. Bu açıdan sevdim. Aferin oğluşuma. Ama temiz köpek kendisi. Yani o konuda şeyli. Hemen kulaklarının altına şey yapıyoruz. Kulaklara su kaçmaması hayati önem taşıyor demiştim arkadaşlar. Küçük bir kontrol yaptım. Tamam. Arkadaşlar onun da şampuanını döküyorum. Dur, dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Tamam. İyice yoğuruyoruz.
Adeta küçük bir fok yavrusuna benziyor arkadaşlar. Deniz aslanı yavruları olur ya böyle ufak. <laughs> Belgesellerde. Evet. Siyah. Evet, şimdi durulamaya geçelim. Suyumuz orta sıcaklıkta. Yani biraz sıcak olmuştu. Hemen değiştirdik. Çünkü çok kaynarda yapmayın yani arkadaşlar. Aman diyeyim. Hani yaz da olsa kış da olsa kesinlikle köpek aynı bebek yıkar gibi yıkanacak. Bu iş böyle. Öyle buz gibi o serinlesin, buz gibi suyu dayayım falan öyle bir olay yok. Çünkü arkadaşlar üşütmeye meyillidirler. Yine kafası aşağıda. Ama sevdim Kofik. Aferin, sen banyoyu bayağı seviyormuşsun oğlum. Güzel, bunu sevdim. Banyo konusunda şeyle. Yani demek ki ihtiyacı da var. İyi oldu yıkadığımız. Köyde sıkıntı yaşamayız. Evet. Kofimizin olayı da bitti. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu. Dediğim gibi like ve yorumlarınızı unutmazsanız sevinirim. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar.